Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni paylaşımlar izlemek için sizleri ekran başına davet ediyorum. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in özel ve güzel aşk fotolarından hazırlanmış videolarımı sizlere sunuyorum. Eğer böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız ve videolarımı beğendiyseniz beğenin tuşunu basmayı ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. En son paylaşımlardan hazırlanmış videolarımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.